Bugün en büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk bir ülkenin, bir milletin kaderini değiştiren, umutlarını yeşerten müjdeyi işte böyle duyurmuştu. Tam yüz yıl geçti. Cumhuriyet yüz yaşında.
Kolay değildi ancak o ve silah arkadaşları tüm zorluklara göğüs gerdi. Ulu Önder Cumhuriyeti ilan etti, Türkiye'nin kaderini değiştirdi. İşgalden Cumhuriyet'e giden yolun planları İstanbul'da yapıldı. İlk adres Pera Palas, Türkiye'nin Avrupa standartlarındaki ilk oteliydi. Pera Palas, tarihler bin sekiz yüz doksan beşi gösterdiğinde özel bir baloyla açılış yaptı.
Pera Palas Otel'in gelmiş geçmiş en değerli misafiri Gazi Mustafa Kemal Atatürk oldu. Mustafa Kemal Atatürk bu odada konakladı.
Mimar Alexander Vallaury tarafından tasarlanan Pera Palas, muhteşem Haliç manzarasına bakacak şekilde konumlandırılmıştı.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, Pera Palas Otel'in konuk defterine ilk ismini yazdırdığında yıl bin dokuz yüz on yedi idi. O yıldan sonra savaş ve barış dönemlerinde Pera Palas Otel'de kaldı.
Dönemine göre İstanbul'un en ihtişamlı yapılarından biriydi. Osmanlı sarayları haricinde elektrik ve sıcak su verilen ilk bina olma özelliğini de taşıyordu. O kadar incelikle donatılmıştı ki İstanbul'daki ilk elektrikli asansör buradaydı. Osmanlı'nın çöküşünde inşa edilen bu muhteşem yapı daha sonra savaşlar, isyanlar ve Cumhuriyet'in ilan edilmesi gibi sayısız tarihi olaya tanıklık etti.
Genellikle cepheden döndüğünde Pera Palas'ın yüz bir numaralı bu odasında kalan Atatürk, Kurtuluş Savaşı'nın ilk adımlarını burada planladı.
Cephe dönüşlerinde adeta evi gibi kullandığı, ülke için önemli kararlar alındığı ve misafirlerini ağırladığı yüz bir numaralı odası doğumunun yüzüncü yılı olan bin dokuz yüz seksen birde Atatürk'ün şahsi eşyalarının da sergilendiği bir müze oda haline getirildi.
Burası da Atatürk Müzesi. Mustafa Kemal Birinci Dünya Savaşı'nın sona ermesi üzerine Suriye cephesinden ayrılarak on üç Kasım bin dokuz yüz on sekiz günü İstanbul'a geldi. Bir süre Pera Palas'ta kaldıktan sonra dostu Salih Fansa'nın Beyoğlu'ndaki evinde misafir oldu. Bu arada Şişli'de bugünkü Halaskargazi Caddesi'nde Osep Kasapyan'ın bin dokuz yüz sekiz yapımı üç katlı evini kiraladı.
İstanbul Şişli'de yer alan bu üç katlı ev İstanbul işgal altındayken Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve ailesine yuva oldu. Mustafa Kemal Atatürk annesi ve kız kardeşiyle birlikte uzun bir süre burada kaldı. Tam bu odada, bu yatakta uyudu.
Mustafa Kemal, akaretlerde oturan annesi Zübeyde Hanım ve kız kardeşi Makbule'yi de yanına alarak üst kata yerleştirdi. Kendisi orta katta, yaveri ise alt katta oturuyordu. İstanbul'un işgal altında bulunduğu günlerde Mustafa Kemal arkadaşlarıyla bu evde sık sık toplandı.
Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a hareket ettiği gün on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuza kadar bu evde oturdu. Ulu Önder Atatürk ve dava arkadaşları bir ulusun yeniden doğuşunu burada planladı.
Şişli'de çakılan bir kıvılcım işte buradan Samsun'a taşındı. Bir sonraki adres Florya'daki Deniz Köşkü.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün İstanbul'da en sevdiği adreslerden biriydi. Yakınlarıyla bu köşkte vakit geçirir ve özel görüşmelerini de burada yapardı.
Florya Deniz Köşkü bin dokuz yüz otuz beş yılında Atatürk için özel olarak inşa edildi.
Yaşamının son dönemlerinde hastalığına iyi geleceği düşünülerek yapıldı köşk. Karadan yetmiş metre uzaklıkta deniz tabanının üzerine dikilen kazıklar üzerine inşa edildi.
Tasarımını dönemin en ünlü mimarlarından Seyfi Arkan üstlendi. Yapımı kırk üç gün gibi kısa bir sürede tamamlandı.
Köşkü bilinir kılan en önemli özelliği ise Atatürk'ün manevi kızı Ülkü Adatepe ile burada geçirdiği zamanlar. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk Ülkü ile birlikte boş zamanlarını burada geçiriyor ve bu köşk o keyifli anlara sahne oluyordu.
Atatürk sadece yaz aylarında dinlenmek için kullanmadı köşkü. Köşk zaman zaman devlet erkanını da ağırladı, Bakanlar Kurulu toplantılarına da ev sahipliği yaptı. Atatürk en son yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz otuz sekizde köşke gitti. Sonrasında sağlık durumu ağırlaştı.
Ve Dolmabahçesarayı, İstanbul'un önemli tarihi yapılarından biri, aynı zamanda Osmanlı döneminin simgesi.
Dolmabahçesarayı yedi Haziran bin sekiz yüz elli altı yılında kullanılmaya başlandı ve Sultan Abdülmecit döneminde inşa edilen saray altı padişaha ev sahipliği yaptı.
Ardından bin dokuz yüz yirmi yedi yılından itibaren dört sene Ulu Önder Atatürk tarafından devletin yönetim merkezi haline getirildi. Türkiye'nin Cumhuriyet döneminde de önemli bir rol oynadı.
elli yedi yıllık ömrüne bir ulusun yeniden doğuşunu sığdırdı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk son günlerini Dolmabahçe Sarayı'nda geçirdi ve aramızdan ayrılalı tam seksen beş yıl oldu.
Atatürk Dolmabahçe Sarayı'nda son nefesini verdi.
Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde Dolmabahçe Sarayı'nda yetmiş bir numaralı bu odada saatler dokuzu beş geçe hemen yanımızda bulunan bu yatakta hayata gözlerini yumdu.
O, hayata gözlerini yumdu belki ama geride eşsiz bir eser bıraktı. Türk milletinin karakterine ve adetlerine en uygun olan idare Cumhuriyet İdaresidir demişti Gazi Mustafa Kemal Atatürk. İlelebet payidar kalacak olan Türkiye Cumhuriyeti yüz yaşında.
Açtığın yolda yürüyoruz ilelebet, bizi biz yapan seni çok seviyoruz Cumhuriyet. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız ve Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun.
Kimseye eğmedik, boynumuzu eğmeyiz. Kahraman yarattı, Türk'ü yaratan. Yüzyıllarca kutlanacak Cumhuriyetimiz.
Ne mutlu Türk'üm diyene.